Fenerbahçe pazar günü yeni başkanını seçecek. Daha önce Ali Koç adaysa ben kesinlikle aday olmam diyen Saadettin Saran'la Ali Koç şu an aday olarak kaldı. Hakan Bilal Kutlualp bugün açıkladığı gibi e, Saadettin Saran lehine adaylıktan çekildi. Kendisine galiba e, Fenerium'un yöneticiliği verilecekmiş Saadettin Saran eğer kazanırsa. E, bu hiç şık olmayan şeyler tabii ki. Aslında Ali Koç'un e, T R T'deki röportajını da izledim. T R T Spor'a konuk oldu. Orada da çok hırçın ve verimsizdi. Oldukça sinirliydi. Ne zaman hangi soruya hangi cevabı vereceğini çok kestiremez bir tutumu vardı, durumu vardı. Pazar günü Fenerbahçe'nin kongre üyeleri seçimlerini yapacaklar. Ama görünen o ki Fenerbahçe'de kaos bitmeyecek. E, bahis şirketi dolayısıyla Saadettin Saran'ın kulüp başkanı olamayacağı konusundaki iddia ve e, söylemler belki Saadettin Saran kazanırsa da onu tekrar bahis şirketi sahibi diye başkanlıktan el çektirme bile önümüze, gündemimize gelebilir. Yani kaos her zaman Fenerbahçe ile birlikte anılacak. Ee, Pazar günkü maçta doğranan Trabzonspor'dan sonra e, yine bir pazar günü Fenerbahçe'nin başkanının seçilmesi ne olacak hep birlikte göreceğiz.